Cümleten selamünaleyküm dostlar. Dünyadan Türkiye haberleriyle tekrar karşınızdayım. Kazakistan. Kazakistan'da bir süredir testler yapılıyor. Kazak ordusu testler yapıyor. Ne testi? Yeni ZPT alımında bulunacak Kazakistan ordusu ve bu noktada dünyadan gelen firmalardan ZPT testleri yapıyor. Zırhlı personel taşıyıcı testleri. Türkiye, Otokar firmasının ürettiği Arma 8x8 zırhlı personel taşıyıcı ve karşıda Rus destekli mühendislikle üretilmiş olan Kazakistan'ın ürettiği ZPT. Ve size bunun haberini <laughs> dün yapmıştım. Ne olduydu? Günün sonunda Türkiye'nin ürettiği ZPT dere, bayır, çar, çamur, hendek, çukur demeden basıp geçiyor. Dört nala koşan beygir gibi gidiyordu. Ama Rus destekli üretilen Kazakistan'ın ZPT'si ise ilk hendekte, ilk çukurda çup battı. Çıkamadı. Şimdi bu haberin devamı, devam görüntüleri geldi. Bununla ilgili videolar var. Ben sizlere fotoğrafları arkada paylaşıyorum. Bu testlerin devamında, çamur testlerinde, bataklık testlerinde ise yine Türk firmasının ürettiği Arma 8x8 ZPT uçar adım çamurdan, bataklıktan gidiyor. Ama Kazakistan'ın kullandığı, Kazakistan'ın alacağı ZPT battı. Battı ve kim çıkardı? <laughs> Türk üretimi ZPT halatı bağlamış ve çıkarıyor. Yardım ediyor kardeşine. Battın, seni çukurdan çıkarıyorum diyor. Birileri Kazakistan ordusuna çok büyük gazlık atıyor. Birileri Kazak halkının parasını söğüşlemeye çalışıyor. Bu uyduruk kaydırık zırhlı personel taşıyıcılarıyla. Acaba kim gazlık atıyor? Kim? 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 Biliyorsunuz. Kazakistan'ı bu bataktan çıkaracak olan Türkiye'dir. Moskov değil. Somali bizim kara kurtlar diyarı. Somali ülkelerle tek tek normalleşmeye devam ediyor. Biliyorsunuz 30 sene 35 sene önce Somali'deki herkes, yani ülkeler oradan apar topar kaçmışlardı. Niye? Somali'de şiddet var, Somali'de teröristler var, o var, bu var, şu var. Somali tek başına kalmıştı ve Somali'ye dünyada giden ilk ve tek ülke Türkiye olmuştu. Türk'ün yardım eli Somalili kardeşlerimize uzanmıştı. Onlar bizim Müslüman kardeşlerimiz. Müminler kardeştir. Ve Türkiye'nin bu el uzatmasıyla beraber Somali'nin içerisi, dışarısı, her tarafı ama her tarafı değişmeye başladı, dönüşmeye başladı. Somali'de Türkiye yeni bir devlet inşa ediyor. Altyapısıyla, üst yapısıyla, eğitimiyle, sağlığıyla, hastanesiyle, meclisleriyle, binalarıyla, her şeyle ama her şeyle Somali'deyiz ve orada bulunmaya devam edeceğiz inşallah. Somali ordusunu birebir biz eğitiyoruz, biz yetiştiriyoruz, giyindiriyoruz, kuşandırıyoruz ve hazır ediyoruz. Kara kurtlar. Somali 30 yıl aradan sonra Suudi Arabistan Somali'deki büyükelçiliğini tekrar açıyor.
Onlar da geliyorlar. Niye? Çünkü Kızıldeniz'e girişte bu Afrika'nın boynuzu olan kesimde Somali çok ama çok önemli bir nokta. Gelecekler, hepsi ama hepsi geri gelecek. Somali büyüyor, Somali güçleniyor. Kıbrıs. Kıbrıs Rumları yine bir şeyler deniyor. Kıbrıs Rumları 10. parselde sondaj faaliyetlerine başlayacak. Bu noktada yeni Navtex ilan ettiler. 10. parsel bizim kıta sahanlığımıza girmiyor. Türkiye'nin kıta sahanlığına girmiyor ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kıta sahanlığına girmiyor. İstediklerini yapabilirler. Bu 10. parselde Amerikan ExxonMobil firması yaklaşık 150 milyar metreküplük bir doğal gaz bulmuştu. Bunun tekrar teyidi için, hani orada o kadar gaz var mı yok mu, bunu teyit etmek için sondaj, teyit sondajları yapacaklar. Bunun için Navtex ilan ettiler. Edebilirler. Bizim için bir sıkıntı yok. Türkiye'nin Karadeniz'de bulduğu 540 milyar metreküplük doğal gaz var. Bunu da artı parantez yapayım. Ama Rumları esas esas çıldırtan bir yer. 9. parsel. Rumların deyişiyle G parseli, G noktası. Rumlar burayı alamıyoruz, buraya giremiyoruz. Niye giremiyoruz? Giremezsiniz. Arkada haritayı paylaşıyorum. Çünkü o bölge sözde Rumlar benim diyor ama Rumların değil. Orası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kıta sahanlığında bulunmakta. Orası Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin. Ve Türkiye G noktasını kontrol altına aldı. Oraya hiçbir sondaj gemisini sokmuyor. Fransız firması oraya girip araştırma yapacaktı ama araştırmayı tamamlayamadı. Sondaj yapamadılar. Bu 9. parsel, yani Rumların deyişiyle G parselinde önemli oranda doğal gaz olduğu iddia ediliyor. Çünkü İsrail'in gaz bulup çıkardığı yataklara çok çok yakın. G noktası. Rumları çıldırtıyoruz. Makaron destekli cücük Kıbrıs Rumları. G noktanıza parmağı bastık. Artık orası Türk toprağı. Sıkıysa gelip alın. Filistin Yönetimi Başkanı Mahmud Abbas Rusya'da. Putin'den görüşmeye gitti. Ne görüşmesi? Uluslararası dörtlüyü harekete geçirmek için Mahmud Abbas Moskova'da. Uluslararası dörtlü, evet, bunun bir diğer adı ise Orta Doğu dörtlüsü. Orta Doğu'da barışı getirmek için oluşturulan 4 tane uluslararası kurum, kuruluş, ülkenin desteklediği oluşum. Kim? Amerika, Rusya, Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler. Vay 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 vay. İçinde bir tane bile Müslüman ülke var mı? Yok. Hele hele hele. Yüzyıllarca Kudüs'ü koruyan, yüzyıllarca Mescid-i Aksa'ya canıyla kanıyla orayı koruyan Türkler var mı? Türkiye var mı? Yok. Adamlar kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa, Kudüs. Oralar Müslümanlar olmadan, Türkler olmadan birilerinin elinde, Orta Doğu dörtlüsünün elinde oyuncak olmaya ve Mahmud Abbas da çok sevdiği Moskova'da Putin'den ay ne olursun bu dörtlüyü topla demeye gitti.
Değişecek. Elbet bu düzeni değiştireceğiz inşallah. İsrail ve Türkiye arasındaki ticarette bahar dönemi yaşanıyor. İlginç. Çok ilginç gelişmeler. İsrail ve Türkiye arasında her ne kadar da ikili ilişkilerde hiç ama hiç ılımlı hava esmese de ticaret noktasında çok çok yüksek seviyelerde ve bu yıl rekor geldi. İsrail dünyada en çok ithalat yaptığı dördüncü ülke Türkiye. İsrail Türk mallarını kullanıyor ve önemli oranda İsrail'den turist Türkiye'ye geliyor. Çok fazla turist geliyor. Geçen sene 2020 yılında Türkiye-İsrail arasındaki dış ticaret hacmi 6,5 milyara doğru yaklaştı. Çok çok önemli bir rakam. Rekor seviyede. Türk malları kalitelidir. Türk malları kalitelidir ve bugün İsrail'de çekilen bir fotoğraf arkadaşlar paylaşıyorum. İsrail'de bir markette, bir bakkaldaki görüntü, fotoğraf. Şöyle fotoğrafa yakından baktığımızda bir isim dikkat çekiyor. Ürünün ismi Torku. Vay vay vay. Bizim Torku İsrail'de raflara girmiş, raflarda yerini aldı. Bugüne kadar dünyaya hakim Yahudi mallarıydı. Yahudiler ticarette çok ama çok gelişmişlerdi ve onların malları tüm dünyada yaygın şekilde satılıyordu. Biz de yıllarca Yahudi mallarını yedik, kullandık, ettik, eyledik. Ama artık iş öyle değil, değişiyor. Düzen ve sistem değişiyor. Türk ürünleri de dünyada bir numara olmaya doğru ilerliyor. Her şeyde ama her şeyde hızlı şekilde ilerliyoruz. Şimdi biz de Türk mallarını Yahudilere yediriyoruz. İsrail'de satılıyor. Bu çok önemli bir nokta. Ticaret, ticaret böyle bir şey. Kutu kutu Torku gofret. Ama şurada ince bir detay var. Bu ürünler Yahudilerin ürettiği sütler kullanılarak yapılmış ve Yahudi şeriatına uygun şekilde üretildi. Ve İsrail'de marketlerde, raflarda satılıyor. Sıkıntı yok. Helal dairesinde ticaret ticarettir. Devam. Bu haber Hayeytan Cohen Yanar Ocak'tan alındı. Kendisi İsrail'deki bir markette, bakkalda çektiği fotoğrafları işte böyle yayınladı. Türk malları İsrail'de, Torku İsrail'de. Ve Umman Sultanı uzun bir aradan sonra, uzun bir süreden sonra Katar'da. BAE bunu hiç beğenmedi. Umman ile Katar arasında askeri ve politik ve ticari ve stratejik 6 tane, 6'dan fazla antlaşmaya imza atıldı. Katar demek Türkiye demek. Katar Türkiye'nin kara gün dostu. Katar ve Umman ilişkilerinin gelişmesi Birleşik Arap Emirlikleri ve Suud'u ve Bahreyn'i rahatsız ediyor ve bu noktada Katar diğer ülkelerle işbirliğini daha da çoğaltıyor. Katar'ın Umman'la yaklaşması Türkiye'nin daha daha işine yarayacaktır çünkü Katar, Türkiye, Umman daha da yakınlaşacaktır. Özellikle Umman BAE için büyük bir sıkıntı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin içinde bir nokta var biliyorsunuz. Tam da böyle. Körfez Yarımadası'na girişte Umman'ın toprağı. Arkada haritada yerini paylaşıyorum. Çok önemli, çok kritik bir nokta. Umman özellikle BAE'nin elinde bulunan lojistik pazarını almak istiyor. O da kendi payını almak istiyor. Bu noktada Birleşik Arap Emirlikleri Umman'ın lojistik sektöründe ilerlemesini istemiyor. Ama Umman Katar'la attığı bu imzalar, bu yaptığı antlaşmalar uzun vadede Türkiye'nin de işin içinde olacak olması Katar, Umman ve Türkiye ilişkilerini artıracaktır ve Basra Körfezi'ne gelecek olan malların Umman üzerinden Katar, oradan Türkiye'ye geleceği, Türkiye'ye uzanacağı açık ve net. Türkiye'den de Avrupa pazarına, dünya pazarına. BAE demişken uzun bir aradan sonra ilk defa Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında iş forumu düzenleniyor. 23 Kasım yani yarın Dubai'de iş forumu, Türk BAE iş forumu düzenlenecek. Bin Zayed'in Türkiye'ye yapacağı ziyaret öncesi ortam iyice ama iyice yumuşatılıyor. Körfez'deki üst düzey yetkililerin yaptığı açıklama aynen şu şekilde: yeni bir dönem, yeni bir sayfa açılıyor. Bu sadece BAE Türkiye arasındaki yakınlaşma süreci değil, bu Türkiye, BAE, Türkiye, Bahreyn, Türkiye, Suud ve Türkiye, Mısır farklı farklı noktalarda gelişmeler olabileceğine yönelik açıklamalar, iddialar Körfez basınında, Arap basınında. Tabi öyle bir durum var ki Birleşik Arap Emirlikleri nereye gitsek her tarafta ama her tarafta Türkiye'nin karşısındaydı. Türkiye'de yapılmaya çalışılan 2016 yılındaki darbe girişimi o bir taraftan Libya'da karşımıza çıktı. O bir taraftan Somali'de karşımıza çıktı. O bir taraftan Mısır, Suriye, birçok noktada BAE karşımıza çıktı ve en son tahlilde nedir? BAE Yunanistan, BAE Cücük Rumlar, bunlar işbirliğini arttırıyor. Bu Türkiye'nin karşısına örülen duvar, bu duvarın her bir tuğlası bunun içinde, bu tuğlaların içinde BAE'nin de bulunması. Aşılması gereken çok ama çok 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 önemli mesafeler ve sorunlar var. Bunlar BAE'nin Veliaht Prensi Bin Zayed'in Türkiye yapacağı ziyarette hepsi masaya konacaktır. Ama Birleşik Arap Emirlikleri Amerika'nın bölgeden çekilmeye başlamasının bu durumunda yeni sığınacak bir liman arıyor. Çünkü kendisini İran'ın o yayılma gücünden korunması için bir limana ihtiyacı var. Bu liman, bu güçlü ülke tabii ki tabii Türkiye'dir. Bu kadar yaptığının da diyetini verecektir BAE. Yemen'le ilgili bir haber kamuoyuna dün bomba gibi düşmüştü. Yemenli muhalifler Islah Partisi üyeleri Türkiye'de bulunmakta, Türkiye'de yaşamakta ve Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Bin Zayed'in Türkiye yapacağı ziyaret öncesi Yemenli bu aktivistlere 30 günlük süre verdiği iddia edilmişti. Ama bu süre yalan çıktı. Ne süresi? Türkiye'den 30 gün içinde ayrılın, Türkiye'den çıkın iddiası. Bu iddiayı ortaya atıran Suud basındaki bazı medya organları olduğu ortaya çıktı ve olay tamamen ama tamamen yalan. Türkiye'de bulunan Yemenli Islahat Partisi üyelerine soruluyor. Hiç böyle bir haberimiz yok. Türkiye bize böyle bir tebliğde bulunmadı diyor. Yemen'deki Islah Partisi bizim için çok önemli. Onlar Türkiye'yi seviyor. Türkiye dostu bir parti ve mevcut hükümetin içinde de uzunca bir süre bulunmuşlardı. İlişkiler kopmamalı.
Rus basınında ve İran basınında bir iddia, bir haber. Diyorlar ki Amerika Türkiye'yi kazanmak için, Türkiye'yi Karadeniz'de Rusya'ya karşı kullanmak için Suriye'de Türkiye'ye yer teklif ediyor. Ne yeri? Ey Türkiye, Karadeniz'de bizimle beraber ol, Amerika ile beraber ol, Rusya'ya boğazları kapat, Rusya'ya Karadeniz'de dikil, karşısına geç, biz de Suriye'de istediğin yerleri sana verelim teklifini Amerika bulundu diyor İran basını, Rus basını. Şimdi bu iddialar ortada geziyor ama şöyle bir durum var sevgili dostlar. Hem Amerika hem Rusya Türkiye'yi kazanmak için elinden gelen çabayı ortaya koyuyor. Niçin? Rusya hem Akdeniz sıcak denizler noktasında hem de ekonomik sebeplerden Türkiye ile beraber yol almak istiyor. Orta Doğu'da bulunan en güçlü ülke Türkiye. O bir taraftan Amerika şunu görüyor. Rusya yakın zamanda Ukrayna'ya saldıracak ve bu saldırı öncesi Türkiye'yi yanına çekmeye çalışıyor Ruslara karşı. Amerika Türkiye'ye bu tür teklifler bulunduğu iddia ediliyor. O bir taraftan Rusya'nın da farklı farklı tekliflerde bulunduğu iddia ediliyor. Peki Ruslar ne diyor? Başta Zengezur koridoru olmak üzere Suriye'nin kuzeydoğusunun hepsini boydan boya Türkiye'ye vermeyi teklif ettiği, Rusya'nın teklif ettiği iddia ediliyor. Boğazlar kilit nokta. Boğazlar çok önemli. Türkiye boğazları kapatırsa olay biter. Cennet vatan Türkiye'miz bölge için çok ama çok önemli. Bu noktada hem Amerika hem Rusya Türkiye ile beraber yol almak istiyor. Kazan kazan. Gelin bakalım. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. İlerlemeye, koşar adım gitmeye devam inşallah. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.